Dokuların travmaya cevabı şişme, ağrı, morluk şeklinde maalesef. Bunları önleyen ilaçlar var mı? Çok etkili ilaçlar yok veya kullanmaya çok gerek yok. Göz çevresinde yapılacak bir cerrahi işlemde belirli ölçüde bir şişlik ve morluk kaçınılmaz. Bu kişiden kişiye tabii değişiyor. Kişinin değişik zamanlarında, günlerindeki morluğu bile farklı olabilir. O anki tansiyonunuz, o anki durumunuz, yediğinize içtiğinize kadar uzanan çok geniş bir yelpazede vücudun tabii pıhtılaşma, kanama, morarma işlemlerine bir reaksiyonu var. Ancak tıbbi açıdan bakıldığında bu kontrollü morarmanın bir zararı yok. Görüntü maalesef kötü, sosyal açıdan da sıkıntılı. Ama üç beş gün, bir hafta içerisinde kendiliğinden süratle düzelen bir morluk, şişlik halinde oluyor. Çok az ağrı ortaya çıkıyor. Ameliyat öncesinde zaten lokal anestezik, yani bir bölgesel uyuşturma işlemi çoğu kez uygulanıyor. Bunun etkisi devam ediyor üç beş saat. Sonrasında da belli belirsiz çok hafif bir sızlamayla ameliyat atlatılabiliyor. Ağrılı bir plastik cerrahi, ağrılı bir estetik cerrahi ameliyatı değil. Morluklarla ilgili olarak tabii çok çeşitli ilaçlar öneriliyor ama ben şahsen bu değişik ilaçları kullanma taraftarı değilim. Çünkü hem çok etkili olduğuna inanmıyorum hem de zaten karışık bir süreci bilinmeyen bazı kimyasallarla daha da karıştırmanın doğru olduğuna inanmıyorum. Geçici bir işlem. E, sosyal açıdan da maalesef üç beş gün, bir haftalık bir boşluğu yakalamak ve o dönemde ameliyat olmak gerekiyor. Çünkü morarmayacağının garantisi de maalesef yok. Bazen az morarıyor ama bazen de çok morarıyor. Bunu da hastayla dürüstçe paylaşmak gerekiyor. Çok morarma senaryosuna hasta eğer kendini hazırlarsa az morardığında tabii ki daha hızlı, daha güzel, normal bir e, ameliyat sonrası görünümüne kavuşulabilecektir. Ama belirttiğim gibi tıbbi açıdan bunun bir e, sorunu, sıkıntısı yok. Kendiliğinden oluşan, geçen ve doku içine kan sızmasından kaynaklanan doğal bir travma cevabı, vücut reaksiyonu bir süreçtir.